Merhaba, ben Mustafa Düzgün, EPDK enerji uzmanıyım. LPG piyasasında nihai pompa fiyatı temel olarak 3 bileşenden oluşmaktadır. Bunlardan birincisi uluslararası piyasalardaki ürün fiyatı, ikincisi rafinerici, dağıtıcı ve bayi marj toplamı, üçüncüsü ise KDV ve ÖTV toplamından oluşan vergidir. Ürün fiyatları uluslararası piyasalarda oluşmaktadır ve sıklıkla değişmektedir. Ürün fiyatlarının yurt içi fiyatlara etkisini analiz etmede kullanacağımız bir diğer değişken ise dolar TL kurudur. Zira ürün fiyatında bir düşüş gerçekleşse bile dolar kurundaki daha yüksek oranda bir artış yurt içi fiyatları artırabilmektedir. Öte yandan ürün fiyatlarının üzerine rafinerici, dağıtıcı ve bayi marj toplamı eklenmektedir. Vergilendirme ile ilgili hususlar ise Maliye Bakanlığı'nın yetki ve sorumluluğunda olup çeşitli zamanlarda güncellenmektedir. 5307 sayılı LPG Piyasası Kanunu'nun 10. maddesinde yer alan fiyatlar en yakın erişilebilir dünya serbest piyasa koşullarına göre oluşur hükmü çerçevesinde şirketler fiyatlarını serbest rekabet çerçevesinde belirlemektedirler. Dolayısıyla kurumumuzun fiyatlara herhangi bir müdahalesi söz konusu değildir. EPDK olarak kurumumuz indirim veya zam yapmamaktadır. Kurumumuzun bu noktadaki en önemli görevi fiyatların ve marjların rekabetçi bir piyasada oluşmasını yakından takip etmektir. Öte yandan kurumumuz 5307 sayılı kanunun 10. maddesi çerçevesinde tavan fiyat uygulama yetkisine sahiptir. Ancak LPG piyasasında şimdiye kadar herhangi bir tavan fiyat kararı alınmamıştır. Bir diğer taraftan iller bazında ve bayiler bazında fiyat farklılıklarının sebebi ise özellikle ülkemizdeki nakliye maliyetlerinin yüksek olması, bölgesel rekabet koşulları, ilgili bölgedeki istasyon sayısı ve işletme giderleri olarak sayılabilir. Hoşça kalın.